İbo, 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 İbo.
Abi biraz geri aldım.
Ya niye giriyorsun arkadaş? Sağına soluna bak ya. Tamam tamam hadi hadi uzatma. Uzatma.
Ya evet. Efendim, çok hızlı hemen başınız sağ olsun. Neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar hepimizin başı sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Müzik camiamızın başı sağ olsun. Türkiye'nin yakın tarihine tanıklık etmiş çok önemli bir müzik sanatçısıydı. Şarkıları adeta bir dönemin, bir sürecin dışa vurumuydu. Sosyolojik altyapısı olan bir sanatçımızdı. Onun için Türkiye onu çok sevdi, bağrına bastı. Sanatçılar unutuldukları gün ölür. Ben Ferdi Tayfur'un, Ferdi abimin asla ölmeyeceğini, şarkılarıyla, sanatıyla yaşayacağını biliyorum. Türkiye'nin bu duyarlılığa sahip olduğunu da biliyorum. Bütün bunların ötesinde yakından tanıma şansımız olduğu için şunu eklemek isterim ve önemsi, çok önemsiyorum bunu. O gerçekten çok temiz yürekli, iyi bir insandı. Üretken bir sanatçıydı. Yol açık olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Sevenlerine taziyetlerimizi sunuyorum.
Son dönemde hiç görüşme şansınız olmuş mudur efendim sağlık sürecinde? En son ne zaman görüşmüştünüz?
Geçen sene görüşmüştük. Ee, bana kardeşlik, tırnak içinde söylüyorum, kardeşlik payesi vermiş bir e, yol büyüğümdü. Ee, onunla birlikte birçok konser sahnesinde mikrofonu paylaşmak şansım oldu. Onunla binlerce kilometre yurt içinde ve yurt dışında e, yol kat ettim. Kısacası Özel bir insandı, özel bir kumaştı, özel bir ruhtu. Ben ruhlarının ölümsüz olduğunu düşünüyorum. Buna inanıyorum.
Başınız sağ olsun.
Gülhane konserinde ben şahidim. Çocuktum o zaman, elli yaşındayım. Çıktı. Dedi ki ben bizi dedi T R T bire, devlet devlet televizyonlarına almıyorlar, söyletmiyorlar. Arabeski istemiyorlar dedi. Sonradan iki binli senelerde bu şey yıkıldı. Rabbim inşallah öyle devam eder. Sonradan Ferdi Baba, biz o zaman gazeteye bile gitmiştik, çocukluk. on on beş yirmi kişi. Sultanahmet'in oradaki şeyde. Yani biz bunlar. Ferdi Baba başkadır. Ferdi, Müslüm, Orhan Gencebay, Allah uzun ömürler versin. Onlar üçü bambaşkaydı. Ferdi Baba, Allah gani gani rahmet eylesin.
Şu adama gideceğim.
Sağ ol abi. Derdimiz belli abi. Olmasaydı derdimiz söyler miydi Ferdi abimiz? Bir daha geri gelecek mi? Bize kim beste yapacak? Bize kim artık söyleyecek? Kaybettik. Bir değerimizi kaybettik.
Her şey kaybettik. Adana'dan geliyorum. Aynı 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 mahallede büyüdüm.
Hala aynı şeyler. Yok şuymuş, yok buymuş. Ulan baba bir tanedir, gelmez daha. Bitti.
Aynı şeyler derken ne demek istediğinizi anlamadım.
Ya duygularımızı anlatamıyoruz abi. Biz arabeskçiyiz. Ferdi Baba'yı, Müslüm Baba'yı canımızdan bir parça olarak görüyoruz. Şarkılarıyla hayat buluyoruz. Şarkılarıyla gün geliyor ağlıyoruz, gün geliyor gülüyoruz, seviyoruz, özlüyoruz. Hasret gideriyoruz. Yani sarılacak bir şeyimiz var yani. Onlar başka yok. Şu an kimlere gideceğiz abi? Daha kalmadı yani. Kalmadı. Bu son eserimizdi, gitti.
Halk adamıydı, halk.
Son eserimizdi.
Halk adamıydı.
Ya gözyaşımız durmuyor.
Benim komşumdu. Halk adamıydı.
Evet. İki günden beri uyumuyorum. İki günden beri ayaktayım, uyumuyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Amin. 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 Evlatlarını öksüz bıraktı gitti. İki gündür uyumuyorum.
Gülhane konserindeyiz. Sene doksan iki doksan üçte. Ferdi Baba'yı bekliyoruz şeyde, kapıda. Şimdi her zaman sanatçıları ya ambulansa alırlar ya başka bir arabaya alırlar.
Çeto, şunlardan biz de yapalım ya.
Biz bekliyoruz kapıda. Bir baktık ambulansı alırlar Ferdi Baba.
Şu tarz bir iki bir şey yapalım. Sen kuvvetli misin?
Biz onların peşinden ondan sonra tam kulise o eski işte kılan yer var. Karşıda da o kameraların çektiği yer vardı. Demirden yapılmış üstüne çıkardı. Orada. Mikrofonu bir alırdı zaten. Yemek de yiyor. Huzurun kanı böyle şey Müslüm abi. Bizim oraya da gelmişlerdi şeye. Bayrampaşa'ya gelmişti Yıldırım Mahallesi.
Ben de vereyim. Son gaz göbek.
Kuşadası'ndan geliyoruz. Kuşadası'ndan geliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Çok büyük bir sanatçıydı. Onun gibi Türkiye'ye bir daha gelmez diye düşünüyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Toprağı gani gani olsun, bol toprağı olsun. Kuzular içinde uyusun. Allah tahsilatlarını affetsin diyorum.
Bakar mısın? Mustafa Korkmaz, Kayseri.
Evet.
Ee, Ferdi Tayfur'un ağzıyla söyleyeceğim. Biz de İstanbul'un nesine geldik? Üzülmüş insanlar sesine geldik. Ferdi Tayfur ölmüş yasına geldik. Geldik emmoğlu. Bir daha devam. Kilitli kapının demir sürgüsü, saçlarının belik belik örgüsü. İşte budur Ferdi Tayfur sevgisi. Allah'ına kurban emmoğlu. Allah rahmet eylesin emmoğlu.
Teşekkür ederiz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Ferdi Tayfur e, sadece bir müzisyen değildi. Aynı zamanda çok büyük bir sanatçıydı. Çünkü film yapımları var. Enstrüman çalar, beste yapar, müzik yapar. İnsanlara ilham kaynağı olur. O büyük bir ustaydı, bir kraldı. E, gençliğimiz onunla birlikte bugün maalesef toprağa gömüldü.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bursa'dan geliyorum. Gökler bile Ferdi Baba için ağlıyor. Acımız çok büyük. Mekanı cennet olsun.
Kenan Bey başı sağ olsun efendim.
Sağ ol, teşekkürler vallahi.
Başımız sağ olsun. Siz Ferdi Bey'in bir gazetecisiniz. Ferdi Bey'in de en yakın tanıyanlardan bir insansınız. Çoğu şeyine tanıklık ettiniz.
O benim babam gibi olan bir insan. Yıllardır hep beraberdik çünkü. Her tarafa giderdik. Dostluğumuz bambaşka bir abi kardeş gibiyiz biz. Onun için çok özledik. Zaten üç gün, dört gün önce beraberdik e, Antalya'da. Şeyde, hastanede. Oradan şey yaptık.
Son ana kadar.
Geldik biz erkenden. Sonra dün ertesi günü vefat ettiğini duydum. Şirin Hanım aradı beni. Abi dedi böyle böyle. Apar topar geldik işte. Bir de artı şöyle e, ufak bir cenaz, cenazemizi aldığımız zaman şöyle dedik, e, büyük bir camide yaptıralım dedik bunu dedik. Aldık buraya. Şeye.
Peki ona, oraya geleceğim efendim ama siz yani yaşayan bir tarih Ferdi Bey. Ee, her şey biliniyor hemen ama son günlerini sizden alalım.
Evet, şimdi
Hastanede ne diyordu, ne vasiyet ediyordu, ne anlatıyordu?
hastanede iyileşeceğim dedi. Sana en son gördüm ya, iyileşiyorum dedi. Ama petek petek konuştuğu için iyileşiyorum dedi. Hep beraber olacağız dedi. Tamam mı? O zaman dedim tamam dedim. Ahmet Selçuk da oradaydı çünkü. Hep beraber şey yaptık, sarıldık. Geldik. Evet. İki gün sonra da öyle bir şey gördüm. E, kendimde değilim üç gündür. Toparlamaya çalışıyorum kendimi.
Bir vasiyeti var mıydı acaba? Bildiğin.
Vasiyeti artık onu söylemeyeyim.
Çok özel olmayacaksa söyleyebilirsiniz.
Ha, vasiyeti var çünkü kızınla barışmak istedi o kadar ki.
İnsanlar merak ediyorlar.
Her oraya gittiğimizde sana söyledi. Kızımla barışmak istiyorum diye. Ama biliyorsun olaylar, hiç girmeyeyim o konuya ben, daha iyi olur.
Ee, kızı falan hastane zamanında yanında mıydı?
İşte böyle.
Neler oldu? Arıyor muydu?
Aa, şey, e, iki, Şirin'le Nilüfer Hanım falan hepsi yanındadır. Ekibin, eski ekibin. Onun sonra Cumali denen bir arkadaşımız var. O yanındaydı. Oğlu Timur falan. Hep beraber.
Peki, peki e, kızıyla barışmasının istemi bu kadar istiyorsa neden barışamadı? Bunun bir sebebi vardır muhakkak. Necla Hanım mı?
Onları aile içinde girmeyeyim ne olur. Çünkü beni bu arkadaşlar hepsi çok iyi tanıyorlar.
Evet.
Biz bir aileyiz onlarla. Hiç girmeyelim ne olursa.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Hepinize sağ olun.
Şarkılarıyla bekliyor.
Başınız sağ olsun. Nereden
Sağ ol,
Denizli, Denizli abicim. Denizli.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi duygularımı biliyorsunuz, hüzünlüyüz. Allah rahmet eylesin. Güzel bir insandı. Değerli bir insandı ve görüyorsunuz yağmurda. Yıllar önceki yani konserde yağmurda insanlar verdiği gibi yıllar önce de burada görevimizi yapıyoruz. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Yaşamadan ölmek, Ferdi Baba'dan dönmek yok. Sen söyle Ferdi Baba. Dinlersen evladım Ferdi Kopat. Kayserili Mehmet Polat.
Akseki Antalya, Adana, Adana. Ferdi Baba'ya çok seviyoruz.
Ben de özledim,
ben de. Resmim var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Resmim var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde.
Ne kadar çok
aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada ben burada, ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmim var şu an elimde.
Ama sen de bir tane filmini izliyorsun.
Ben de seni kaybettim, ağlarım.
Ferdi babanız dedi ki huzurum kalmadı. Ne
Olmaz olsun.
Ferdi Baba'nın arkasından gökler ağlıyor, gökler. Gökler de onunla beraber ağlıyor.
Sahneyi bir boşaltalım. Buyurun. Program başlayacak. Yerlerimizi alalım.
Kusura bakmayın.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, program başlayacak. Sahneyi boşaltabilir miyiz?
Sahneyi boşaltalım.
Geçebiliriz.
Ülkemizin başı sağ olsun ya. Çok e, çocukluktan gençliğe, ergenlikten gençliğe geçtiğimiz dönemde hepimizin e, o dönemi iz bıraktı. Bizim özellikle bizim kuşağın e, gerçek bir stardı Ferdi abi. E, rekorların sahibi. E, yani bir parçamızı aldı götürdü gerçekten çocukluğumuzun, gençliğimizin e, bir damgasına izin, e, izi e, vardı. E, Gördelen sineması vardır İzmir'de, Gültepe'de, benim yaşadığım yurtta. Oraya filmleri geldiği zaman ekranda ilk gözüktüğü an alkışlanırdı yani. Çok ilginç. Çok kıymetli, değerli bir büyüğümüzdü. Allah rahmet eylesin, ülkemizin başı sağ olsun.
Gençliğinizde bütün duyguları belki onun şarkılarıyla yaşadınız.
Ya işte onu demek istiyorum zaten. Bizim kuşağın, bizim kuşağın çok önemli sanatçısıydı. Ee, hem müzikte hem de büyürken e, o dönemin çalkantılı dönemleri, yetmişlerin ortası sonu, e, gençlerin e, neler, e, yani o zorluklar içerisindeki umuduydu şarkıları. Ondan hüzünleniyorduk, ondan kederleniyorduk. E, filmlerinde böyle e, son filmlerinde çıktığı zaman filmin bir, bir kısmında yeni, çık yeni çıkaracağı şarkının bir kıtasını okurdu mesela. E, hepimiz o şarkı çıksın diye üç ay beş ay boyunca sürekli kasetçilere giderdik. Ferdi Tayfur'un e, geçen filmde söylediği şarkı çıktı mı, şarkı çıktı mı? Yani, e, inanılmaz, e, gerçekten ağaçlara çıkar, çıkardı. Parası olmayan gençler konser alanlarında onu görmek için. E, çok çok büyük bir fenomendi. Yani giydikleri bile moda olmuştu. Giyimi, e, gerçek bir stardı bence Ferdi Tayfur. Bir de gerçekten kırılamayacak rekorlara imza attı. Çeşme e, filmi biliyorsunuz on iki milyon seyredildi.
Evet.
beş milyon Frank, Prangalar albümü beş milyon satmış.
Çok ses geldi.
Ciddi bir rekor.
Başımız sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başımız sağ olsun. Çok usta bir sanatçıyı kaybettik.
Başımız sağ olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok çok çok. Onunla büyüdük. Babamla filmi vardı. Babam ona kokoreç satıyordu. Açık hava tiyatro, açık hava sineması vardı o zamanlar. Annemle beraber gittik. Kardeşlerimle, babamla Ferdi Baba'yı gördük. Ben orada çocuktum. Babam çıktı, babam çıktı diye böyle çığlıklar atıp Ferdi Baba ile babamı yan yana gördüğümde çok onurlanmıştım, çok gururlanmıştım. Onunla büyüdük. Aşklarımızı, dertlerimizi, içimizdeki bastırılmış böyle duygularımızı ağlayarak, onu dinleyerek, ne bileyim ben eşime bile onun şarkılarıyla aşık oldum. Konfeksiyon atölyemiz vardı. yirmi dört saat Ferdi Baba'yı dinlerdik. Türkiye için ve dünya için çok büyük bir kayıp. Çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. O bizim, nasıl anlatayım, aşklarımızı yaşadığımız, cennetimizi yaşadığımız bir insandı. İnşallah Rabbim de onu cennetiyle mükafatlandırsın. Kabrinde nurlarda yatsın. Çok üzgünüz. Yani çoluğum çocuğum bile hepimiz ağlıyoruz. Tüm Türkiye ağlıyor. Allah rahmet eylesin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde Ferdi Tayfur'un anma töreni için hazır bekleyen hayranları evet şu anda tam olarak kapının önündeler. Görüyorsunuz saatler öncesinden burada kulüpler oluşturuldu. Yağmur çamur demeden Ferdi Baba'nın şarkılarını, eserlerini hep bir ağızdan.